Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz protez saç. Biliyorsunuz çok yaygındır. Hemen hemen bütün erkekler bunu biliyor. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar protez saçın nasıl olduğunu soruyorlar. Arkadaşlar, protez saç size nasıl anlatayım? İstediğiniz kadar protez saç yaptırın. Soruyorlar işte 45 yaşından 35 yaşına geri döndürüyoruz sizi gibi. Arkadaşlar, görsel şeylere çok odaklanıyorsunuz. Yani sizin saçınız olduğu zaman kendinizi enerjik veya genç hissediyor olabilirsiniz. Ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Bazı videolara baktığım zaman protez saç yaptıran insanlara, tamam saçla bazı şeyleri kapatabilirsin ama vücudun ona elverişli değil. Yani her şeyin yapayı var. Saçın yapay olduğu bariz belli oluyor. Yani tamamen görsel. Şöyle düşünün. Eğer ki kılda keramet olsaydı ya da faydası olsaydı diyeyim, karşı tarafa kendini iyi göstermek, bunlar tamamıyla düzmece ve oyundur. Bazıları için de para kapısıdır. Tabi diyeceksiniz abi sen milletin parasıyla mı oynuyorsun ya da ekmeğine taş mı koyuyorsun diye. Hayır, ben kimsenin ekmeğine taş koymuyorum. Sizin saç olduğu zaman kendinizi enerjik ya da motivasyon bir şekilde hayat yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Ya bunun kesinlikle alakası yok. Bunu hepiniz de biliyorsunuz. Sadece göz boyamak, görsellik yapmak. Evet arkadaşlar, saçlar neden dökülür? Onu birkaç videoda bahsetmiştim. 100 yıl geriye gittiğiniz zaman saçların dökülmediğini, insanların doğal yaşadığını ve bu kadar saç dökülmesinin yaygın olmadığını göreceksiniz. Bunun sebebi nedir? Arkadaşlar onu da söyleyeyim size. Kullandığınız malzemeler, yediğiniz gıdalar, havadaki atmosfer, bu olaylar bütün vücudunuzu etkiliyor. Sadece saçı değil. Yani yediğiniz şeyler tamamıyla kimyasal. Bunu hepiniz de biliyorsunuz. Elinizden geldiği kadar doğal yaşama odaklanın. Doğal yaşam dediğim olay, yani kuaföre gittiğiniz zaman bazı kişiler perma yaptırıyor, bazı kişiler glat yaptırıyor, bazı kişiler saç boyatıyor. Doğru mu? Bunu hepiniz yapıyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman saçınızı daha erken kaybediyorsunuz ve strese girmeye başlıyorsunuz. Strese girdiğiniz zaman oraya odaklanıyorsunuz. Diyorsunuz ki saçım dökülüyor. Doğru mu? Bu sizi daha çok strese sokuyor ve saç daha hızlı dökülmeye başlıyor. Burada önemli olan şey görsel değil. Yani kuaförlerin birçok uyguladığı formüller vardır. Bunlar tamamıyla para tuzağıdır. Bunu defalarca kez anlattım. Yani burada benim amacım kuaförlerin ekmeğine taş koymak değil. Burada işlerini düzgün yapmaları. Yani sizi doğru yönlendirmeleridir. İşte bazen insanlar kapılıp gidiyor. Bunu yaptırırsam karşı tarafa güzel gözükür müyüm? Bunlar tamamıyla düzmece bir oyundur. Evet, biliyorum bazı insanlar diyecek ki abi dünya yalan.
Evet, dünyanın yalan olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama size verilen beden, size verilen görsellik daha doğal, daha iyi, daha güzel. Ama siz kendi elinizle kendinizi bozuyorsunuz. Saça balyaj attırmak, saçı boyatmak, saça gılat attırmak, saça perma yaptırmak, saçı maşa ile yakmak, fön ile yakmak, bunlar saçınızın hızlı dökülmesine sebep oluyor. Neden diye soracaksanız, daha önceden fön var mıydı? Hayır, yoktu. Boya var mıydı? Hayır, yoktu. Tamamıyla doğaldı. Doğal boya istiyorsanız özel Hint kınaları var. Boyayabilirsiniz. Saçınıza kesinlikle sorun, sıkıntı yaşatmaz. Bunu deneyebilirsiniz. Buradaki ana amaç, ana konu, yani size yapılan bütün şey protez saç ekim merkezleri sizleri tamamıyla tuzağa çeken bir şeydir. Yani protez saç yaptırdığınız zaman 5 metre ileriden bunu anlayabilirsiniz. Yani protez saç yapıldığı zaman sizin 35 yaşına düşmediğinizi adınız gibi biliyorsunuz. Önemli olan karşı tarafı kandırmak. Ya bunun saçı varmış, kesin 30 yaşında, kesin 25 yaşında diye düşünür diye bu tarz şeylerle uğraşıyorsunuz. Arkadaşlar, saç tabii ki önemli. Önemli olan kaybetmemek. Kaybetmemek için de doğru ürünleri tercih etmek. Size her denileni, her söyleneni yapmamanız gerekir. Bunu yaparsak size güzel olur. Bunu yaparsak size iyi yakışır denilen şeylere inanmayın. Sorgulayın, düşünün. Yani şimdi ben protez saç taktırdığım zaman 25 yaşına mı düşmüş oluyorum? Hayır. Sadece karşı tarafı kandırmış oluyorum. Kendimi de kandıramıyorum. Yani bana soruyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Neden diye soracaksanız, saç deriniz tam anlamıyla hava almadığı için kullanılan ilacın da kimyasal olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ve bu deriye hasar veriyor. İstedikleri kadar desinler ki hayır, bu kesinlikle deriye hasar vermiyor desinler. Bunlar tamamen külliyen yalan. Buna emin olabilirsiniz. Evet, biliyorum, protez saç yapan kişiler bana tepki gösterecekler, bana kızacaklar. Bunu adım gibi biliyorum. Olsun, sorun değil. Buna alışkınım ben. Biliyorsunuz, doğru söyleyeni 9 köye davet ediyorlar. Abi gel bize de gerçekleri anlat diye. Anlıyorsunuz siz onu, biliyorsunuz zaten. O yüzden arkadaşlar bu tarz şeylere özenmeyin. Yani sizin saçınız döküldükçe bu tip mecralar para kazanıyor. Protez saç, yapay Hint kınası dövme şeklinde yapıyorlar. Bu da tam yaygınlaşmış değil. Bu da ileride tam yaygınlaşmış olacak. Böylelikle vücudunuzla oynata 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 tamamıyla saçı yok edeceksiniz. Saç ekimine gelince arkadaşlar, saç ekimini şöyle düşünebilirsiniz. Bir çam ağacı düşünün. Çam ağacı bulunduğu yerde çok iyi çıkıyor. Ama sen o çam ağacını alıp çöle dikiyorsun. Sizce güzel durur mu çölde?
Bari sırıtır yani orada. Ben buradayım diye. Siz anlıyorsunuz onu. Evet, insanlar böyle arkadaşlar. Göz boyama, kandırma, karşı tarafı aldatmaca. Yani bunu yapan kişiler de çok iyi biliyorlar. Protez saç, yapay saç, ekim merkezleri. Bunları kendileri de adı gibi biliyorlar. Tabii ki karar sizin. Vücut sizin, saç sizin. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burada önemli olan doğru şeyi bulmak, sorgulamak, düşünmek, ona göre hareket etmek. Bu konuya da böylelikle kısaca değindim. Yani size görsel olarak anlatmayı çok isterdim. Elimde protez saç olmadığı için ya da saç ekim merkezlerinin nasıl, neler yaptıklarını size daha detaylı anlatmak isterdim. Tabii ki karar sizin. Kararı sizler vereceksiniz. Evet arkadaşlar, bu konuya da böylelikle değinmiş oldum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.